Mısır'ın en büyük alimi diyor. Niye en büyük alim olmuş? İşte örtü yok demiş. Onun için en büyük alim oluyor. Bu kadar yüz binlerce alim. Kur'an'ın meali var burada, Diyanet'in meali var. Vel yadribne bi humurine ala cuyubihinne. Nur suresinde başörtülerini yakaların üstüne, yani böyle cicili bicili çenede değil, yakaların üstüne, yani göğsü de kapatacak şekilde sarkıtsınlar. Bu bir ayet. Ahzab suresine getiriyoruz. Estaizu billah. Ya Nebi, ey Peygamberi Zişan, kulli ezvacike, eşlerine söyle ve benatike, kızlarına söyle. Eşin o peygamberin ailesi. Ve nisa'l müminin, bütün müminlerin kadınlarına söyle. E bu şimdi bin dört yüz sene evvel gelip de Kur'an durmaz ki orada. E burada da bugün hoca kim geçinen kim varsa e söylemekle mükelleftir ayeti bilen. E, E peki söyle, ne söyle?
Peki.
Yudnine aleyhine min celâbîbihinne. Üzerlerine cilbaplarını çeksinler. Ya Atatürk'ün yazdırdığı tefsirde, Elmalılı Hamdi yazdırdığın tefsirinde gitsin baksın, İstanbul'a geldiğimde bütün kadınlar çarşaflıydı diyor. Celabip cilbabın cemisiydi diyor. İşte cilbap milhafe diyor. Milhafe çarşaf diyor. Ha, bu yöresele de kabul ediyoruz. Bir bölgede çar olur. Erzurum yöresinde ihram olur. Ee, Karadeniz'de peştemal dolaylık olur ama mini eteğe çevirdiler peştemali. Onu kastetmiyorum tabii. Peştemal dolaylık olur. Anadolu, İç Anadolu atkı şalvar olur. Ha biz bu yöreselleri de kabul ederiz. Mahmud Efendi Hazretleri'nin verdiği manalar bu. E bütün tefsirlerde de bunlar geçiyor. Sen İzmirli İsmail Hakkı var, Konyalı Mehmet Vehbi var, Ömer Nasuhi Bilmen var. Bu kadar ilmi otorite varken bu ayetlere burada mana verilmiş, ittifaklı, bir tane ihtilaf çıkaran yok. E bir Zekeriya Beyaz çıktı işte, gerdanlıkların üzerine fular çeksinler de çaldırmasınlar altınlarını dedi, başörtü yok dedi. E buna da bütün millet güldü. Zaten tavuktan kurban olur diyen adam. E şimdi bütün Arabistan'a gittik ya dediler. Şam'a gittik de o zaman rahmetli Ramazan Buti Sa'dı ve Zühayli Sa'dı. Bütün millet diyor ki sizde diyor bir hoca çıkmış diyor. Tavuktan kurban olmuş. Ya yapmayın hocam dedim. Böyle bir hoca çıkmadı. Bu kendi kendine konuşuyor. Yani adamlar Türkiye rezil oldu bir zaman. E böyle bir iki adamın lafıyla hareket ediyoruz. Ey dedim Ahmet Hakan. Kur'an-ı Kerim kanunları, kuralları koyarken genele koyar. Hırsızlığı engellemek için özel bir kanun gelmez. Kol kesme geneldir. Ne dedi? Levserikat Fatıma bintü Muhammedin lekata'tu yedâ. Muhammed'in kızı sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma radıyallahu anh, Fatıma çalsa elini keserim dedi. Şimdi Kur'an vessâriku vessâriku fakta'u eydiyehuma, hırsızlık yapan erkeğin kadın elini kesin dediyse Maide suresinin ayetinde, burada peygamberin kızı, başbakanın oğlu yok böyle bir şey. İslam cezayı genel koyar, kapıyı tümden kapar. Buna fıkıhta, usulü fıkıhta seddi zerâi' denir. Yani sebebiyet verecek şeyleri engelleme denir. Bu baptan diyor ki Kur'an, bakın Ahzab suresinde beyat okuyor. Habibim diyor, hanımlarına söyle diyor. فَلَا يَخْطَعْنَ بِالْقَوْلِ. Erkeklerle konuşur, konuşurken yumuşak konuşmasınlar. O zaman tabii telefon yok, cep telefonu yok bilmem. Şimdi zaten herkes birbirine mesaj atıyor, konuşuyor. Yani ben bunu söyleyeyim. Adam Telefonunu, zaten kadının telefonunu adam niye arasın? Yabancı adam. E tabii bu yok ama var şimdi tabii. Bu sefer arıyor, adam telefonu hanımı açıyor. E hanım baktı ki kadın sesidir. E, eşiniz müsait mi beyefendi? Kadın ne demeli? Müsait olunca aratırım. Bu kadar. Bunu söylüyor. E sen şimdi nasılsınız efendim? İyiyiz efendim. Ya ailecek dostluğu bir çocuk tanımıyor. Sesini yumuşatarak efendim kritik bir üslub ile konuşmasınlar diyor ayet.
Kritik üslup nasıl hocam?
Şimdi bak ayete bak. Feyat mahalledi fi kalbi maraz. İslam diyor ki bu toplumun içinde her dönemde kalbinde hastalıklı olan, ben Ahmet Hakan'ı bu ayeti okudum, bana hastalıklı diyorsun. Bak Allah diyor ki kalbinde hastalık olan insanlar var. Çünkü bu milleti ben yarattım diyor. Herkesin bakışı düzgün değil diyor. Herkesin efendim e, ses dinlemesi, algısı bir değil diyor Kur'an. Kalbinde hastalık olan biri olabilir, e, şey yapar diyor, evet, etkilenir diyor. E, ne olacak? Sen de diyor buna sebebiyet verme diyor. Kadın bir erkek yabancıysa diyor, babası değil, oğlu değil, amcası değil.
Kritik, kritik üslup dediğiniz o mu?
Evet. Tamam. E, bu üslubu kullanmasın ve kulne kavlen marufa diyor. Yani aklın, örfün, dinin kabul ettiği orta bir yolla zaruretini görür. İşte ekmek alacaktı, bir ihtiyacı var, bunları temin eder. Ama fuzuliden fazladan bir de yumuşak üsluplerle efendim konuşmasın diyor. Şimdi ben diyorum bir Müslüman olarak Kur'an'ı az çok bilen, meal yazmasında da iştiraklerim olmuş. Bu kadar senedir okuyoruz, okutuyoruz. Bir hizmet yapmaya çalışıyoruz. Bu ayetleri bilen biri olarak ben on sekiz yaşında, yirmi yaşında kızların erkeklerle dans etmeleri, bale yapmaları, bunun teşvik edilmesi, efendim hele ki dizden yukarı bir aralar çok teşvik edilen şekilde, mini etekli şekilde erkeklerin önden geçmesi falan. Bunlar İslam'a uygun değildir. Siz bu şekilde bir nesil yetiştirmek istiyorsunuz, ondan sonra bana çatıyorsun. Fazıl Say mı diyorsun, Cübbeli mi diyorsun? Benim Kur'an'ım Allah'ın kitabı, benim değişmezlerim var. Bu anayasa değil ki yetmiş maddeyi değişindi de yüz yetmişini de değiştirmeye talip ol. İnananlara söyle gözlerini yumsunlar. Er, inanan erkeklere söyle gözlerini yumsunlar. Neden yumacak? Yolda yumsun da duvara mı vursun? E, de, kadına bakmasın. Ve hafazu furucum, namuslarını korusunlar. Göz yumulmasının peşine namus korumasının kolay olacağını söyle. Peki kadına bakıyoruz. Ve kullil müminat, inanan kadınlara söyle. Yagdudne min ebsarihin, gözlerini kapatsınlar ve hafazna furucehun, namuslarını korusunlar. Ayşe anamıza ama geldi müezzin. Abdullah İbni Ümmü Mektum Hazretleri, ey Ayşe dedi, perdenin arkasına geç. E dedi ki ya Resulallah o amadır, görmüyor. Ama dedi sen de mi amasın? Ayette kadınlara da söyle gözünü yumsunlar. Peygamberin hanımı Ayşe anamıza bile erkeğe bakma denen bir noktada ben bu Kur'an'ı bilen birisi olarak kimsenin hatırı için ayetleri tahrif edemem de ettirmem de Allah'ın izniyle.